Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. İlk soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi iş güvenliğinin amacı değildir demiş. İş güvenliğinin amacı çalışanları korumaktır, üretim güvenliğini sağlamaktır, işletme güvenliğini sağlamaktır. Fakat iş güvenliğinin amacı ciroyu arttırmak değildir. 2'ye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi iş kazası ve meslek hastalıklarını önlemek için yapılanlardan biri değildir demiş. Mühendislik çalışmaları doğru, eğitim faaliyetleri doğru, denetim faaliyetleri doğru. Fakat ekonomik tedbirler iş kazası ve meslek hastalıklarını önlemek için yapılanlardan biri değildir. 3'e bakalım. İşçinin yaptığı işten dolayı uğradığı hastalık veya engellilik haline ne denir demiş. İşçinin yaptığı işten dolayı uğradığı hastalık veya engellilik haline meslek hastalığı ismi verilir. 4'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi meslek hastalıklarından korunma yöntemlerinden biri değildir demiş. Çalışanların eğitimi meslek hastalıklarından korunma yöntemlerinden biridir. Havalandırma korunma yöntemlerinden biridir. Koruyucu araçlar korunma yöntemlerinden biridir. Fakat işten ayrılma meslek hastalıklarından korunma yöntemlerinden birisi değildir. 5'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi iş makinesi operatörünün davranışlarından kaynaklanan riskler arasındadır demiş. Kişisel koruyucu kullanmamak iş makinesi operatörünün davranışlarından kaynaklanan riskler arasındadır. 6. soruya bakalım. Kişisel koruyucu donanımla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Kişisel koruyucu donanım çalışanlara ücretsiz verilmelidir demiş. Bu ifade doğrudur.
Yedinci soruya bakalım. İş makinesi operatörlerine verilen kişisel koruyucu donanımla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. İş makinesi operatörlerine verilen kişisel koruyucu donanım her zaman çalışır durumda olmalıdır. Doğru. Temizlik ve bakımı yapılmalıdır. Doğru. Gerektiğinde yenileri ile değiştirilmelidir. Doğru. Kişisel koruyucu donanım bir defaya mahsus verilmelidir demiş. Bu ifade yanlıştır. Kişisel koruyucu donanım bir defaya mahsus verilmemelidir. 8'e bakalım. Çalışma alanının emniyetini sağlamak için yapılan uygulamalardan hangisi doğru bir uygulamadır demiş. Seçeneklere bakalım. Operatörün çalışma yerini tanıması, şartlarını öğrenmesi doğru bir uygulamadır. Risklere karşı gerekli tedbirleri alabilmesi için ön çalışma yapması doğru bir uygulamadır. İşaretçilerin kullandığı işaretlerin anlamlarını öğrenmesi. Bu da doğru bir uygulamadır. Buradaki her üçü de doğru birer uygulamadır. 9'a bakalım. Aşağıdakilerden hangisi iş makinesi ile çalışırken dikkat edilmesi gerekenlerden biri değildir demiş. İş makinesi ile çalışırken çalışma sahasındaki insanlara dikkat edilmelidir. İş makinesiyle çalışırken çalışma sahasındaki diğer iş makinelerine dikkat edilmelidir. Çalışma sahasında emniyet ve güvenlik tedbirlerinin alınmasına dikkat edilmelidir. Fakat iş makinesinin marka ve modeline dikkat edilmesine gerek yoktur. 10. soruya bakalım. İş makineleri ile geriye manevra yaparken aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır demiş. İş makineleri ile geriye manevra yaparken korna çalınmalı, sinyaller yakılmalı, gerekirse de yardımcı eleman kullanılmalıdır. 11'e bakalım. İş makinesiyle çalışmaya başlamadan önce nelere dikkat edilmelidir demiş. İş makinesiyle çalışmaya başlamadan önce çevredeki insanlara, makinelere ve araçlara dikkat edilmelidir.
12. soruya bakalım. İş makinesiyle trafiğe açık yollarda çalışmaya başlamadan önce aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır demiş. İş makinesiyle trafiğe açık yollarda çalışmaya başlamadan önce çevredeki insanlara ve araçlara dikkat edilmelidir. Gerekli yasal izinler alınmalıdır. Gerekli işaret ve işaretçiler kurulmuş olmalıdır. Buradaki her üç cümle de doğrudur. 13'e bakalım. İş makinesi ile çalışmaya başlamadan önce operatör aşağıdaki işlemlerden hangisini yapmaz demiş. İş makinesi ile çalışmaya başlamadan önce operatör hidrolik yağı seviyesini kontrol eder, motor soğutma suyunu kontrol eder, vantilatör kayışının gerginliğini kontrol eder. Fakat iş makinesi ile çalışmaya başlamadan önce operatör motorun sübap ayarını yapmaz. 14'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi operatörün görevi değildir demiş. İş sağlığı ve iş güvenliği ile ilgili önlemleri almak operatörün görevidir. Çalışma alanını incelemek operatörün görevidir. Fakat işin uzaklığına ve yakınlığına bakmak operatörün bir görevi değildir. 15'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi işe başlamadan önce yapılan hazırlıklardan birisi değildir demiş. İş makinesine iş için uygun olan ataşmanı takmak, işe başlamadan önce yapılan hazırlıklardan biridir. İş makinesini işe uygun ayarlara getirmek yapılan hazırlıklardan birisidir. Çalışma alanını incelemek yapılan hazırlıklardan birisidir. Fakat işaret ve işaretçilerin verdiği talimatları dikkate almadan çalışmak, işe başlamadan önce yapılan hazırlıklardan birisi değildir. 16'ya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi iş makinelerinde dikkat edilmesi gerekenlerden biri değildir demiş.
Makine bakımı düz bir yerde yapılmalıdır demiş. Doğru. Makine bakımı yapılırken zemin ıslak olmalıdır demiş. Bu ifade yanlıştır. Çünkü makine bakımı yapılırken zemin ıslak değil, kuru olmalıdır. 17'ye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi operatörlük belgesi alacak kişilerde aranan şartlardan birisidir demiş. Uzun boylu olmak operatörlük belgesi alacak kişilerde aranan şartlardan birisi değildir. Fakat sağlık yönünden uygun olmak operatörlük belgesi alacak kişilerde aranan şartlardan birisidir. 18'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi operatörün görev ve sorumluluklarından birisi değildir demiş. İş organizasyonu yapmak operatörün bir görevi ve sorumluluğu değildir. 19'a bakalım. Operatör yardımcısının görevi nedir demiş. Operatör yardımcısının görevi iş makinesi operatörünü doğru ve planlı şekilde yönlendirmektir. 20. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi iş makinesi operatörünün görevi değildir demiş. İş sağlığı ve iş güvenliğine ilişkin önlemleri almak operatörün görevidir. İş talimatlarını incelemek operatörün görevidir. Çalışma yapacağı alanın zemin kontrolünü yapmak operatörün görevidir. Fakat mekanik arızaları tamir etmek iş makinesi operatörünün bir görevi değildir. 21'e bakalım. İş makinesi operatörünün çalışma ortamında yaptığı hangi davranış diğer sürücülerin dikkatlerinin dağılmasına sebep olabilir demiş. İş makinesi operatörünün makineyi diğer çalışanların üzerine sürerek şakalar yapması diğer sürücülerin dikkatlerinin dağılmasına sebep olabilir.
22'ye bakalım. İş makinesi operatörünün makineyi kullanırken aşağıdakilerden hangisini yapması yanlış bir davranıştır demiş. Sahada bulunan diğer insanlara saygılı davranmak doğru bir davranıştır. Diğer iş makinesi kullanıcılarına saygılı davranmak doğru bir davranıştır. Saha şeflerinin verdiği talimatlara uymak doğru bir davranıştır. Fakat kurallara göre değil, kendi bildiği şekilde makineyi kullanmak yapılacak yanlış bir davranıştır. 23'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi göze yabancı cisim kaçtığında yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır demiş. Göze yabancı cisim kaçtığında göze hiçbir şekilde dokunulmamalı ve tıbbi yardım istenmelidir. 24'e bakalım. Hangi durumdaki kazazede kesinlikle sedye ile taşınmalıdır demiş. Omurgasında kırık olan kazazede kesinlikle sedye ile taşınmalıdır. 25'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kırık belirtilerindendir demiş. Hareket ile artan ağrı kırık belirtisidir. Şekil bozukluğu kırık belirtisidir. Hareket kaybı kırık belirtisidir. Buradaki her üçü de birer kırık belirtisidir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.